Araklı Belediye Başkanımız Recep Çebi Beyefendi'yi arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok saygıdeğer bakanımız, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Cumhur İttifakı İlçe Başkanım, kıymetli yeni belediye başkan adayımız, dünya şampiyonumuz, Kadın Kolları Gençlik Kolları Başkanımız, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli kardeşlerim, kıymetli basın mensupları, muhtarlarımız, sivil toplum örgütlerimiz. Hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Selamun Aleyküm. Araklı ilçemizi ve güzel toplantımızı onurlandıran Sayın Ulaştırma Bakanımıza huzurlarınızda hoş geldiniz derken toplantımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çok kıymetli kardeşlerim, uzun yıllar siyasette beraber olduk. Son 15 seneyi de belediye başkanlığımızda beraber bitirdik. Burada başta Cumhurbaşkanımızın himayelerinde birçok Araklı'ya yaptığımız hizmetleri anlatmaya kalksak akşama kadar anlatamayız. Ama yapılan hizmetlerin yanında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla gönül belediyeciliğini de Arak'ta yaptık. Kırmadan dökmeden bütün halkımızda buradan hizmet ettik. Sizlere çok teşekkür ediyorum öncelikle. Trabzon'un büyük ilçeleri içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımıza ve partimize %85.1 noktayla birinciliği kazandığınızdan dolayı Allah hepinizden razı olsun. Şimdi burada Türkiye'nin en hızlı bakanlarımızdan Sayın Ulaştırma Bakanımız Araklı'yı şereflendirdi. Kendisine çalışma dönemlerimizde ne zaman telefonunu açmışsak, ne zaman yanına gitmişsek bizi son derece güzel karşılamış, Allah razı olsun. Ve Araklı'mızın, Trabzon'umuzun büyük ilçesi olarak ticaretini gelişmesini 10-15 kata sağlayacak projemizin damgasını atan Araklı Dağbaşı Bayburt yolunun başlamasını sağlayan Sayın Bakanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ve yine 2500 kilometre yol ağı içerisinde, Araklı'mızın yol ağı çok fazla Sayın Bakanım. 2500 kilometre yol ağı içerisinde her gittiğimizde yolumuzun asfaltına, betonuna özellikle 50 bin tona yakın asfaltımızla bizi boş geri çevirmeyen Sayın Bakanımıza huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Bu vesileyle benim pazartesi görevim bitiyor, pazar günü görevim bitiyor. Bana sonsuz destek verdiniz, partimize destek verdiniz, Cumhurbaşkanımıza destek verdiniz. Ben sizden memnunum. Hakkınızı helal edin. Ben de helal ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı ve sevgilerle selamlıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.